Sevgili arkadaşlar, şu Dilruba Y adındaki kadınla koparılan yaygarayla ilgili sizinle tekrar konuşmak istiyorum. Bu kadın kameraların karşısına geçti ve AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren herkese hakaret etti.
Şunu da söylemek istiyorum. Buradan destekleyenler olacak. Destekleyenlere de hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Geri zekalısınız. Hepiniz beyni emcüklenmiş birer geri zekalılarsınız.
Karşı mahalle mesela Cumhuriyet Gazetesi manşet atmış. Yurttaşa söz hakkı yok. Ya arkadaş, yurttaşa söz hakkı yok diye bir şey yok. Yurttaşa kim olursa olsun, sana da bana da ona da herkese, sağdan olsun soldan olsun kimsenin hakaret etmeye hakkı yok. E sen bu kadının ettiği hakaretleri toplumun yüzde elli ikisine geri zekalı dediğini görmüyorsun. Ya hiç utanma yok mu sizde acaba ya? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu sıralar çok iyi gidiyoruz. Videolarımız çok izleniyor. Beğeni sayıları çok iyi. Abone sayımızda da ciddi manada artışlar oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tam da Mehmet Özışık'ın dediği gibi evet ama yetmez. Yani beş yılda Mehmet Özışık altmış bin aboneye ulaşıyor. Ben de yedi sekiz yıldan beri hala üç yüz bini bulmamışsam demek ki bir eksiklik var. Ama bizden sonra yayınlara başlayan Fatih Altaylı mesela bir buçuk milyona yaklaşırken Fatih Portakal ona yaklaşan bir rakamla halkın karşısına çıkıyorsa demek ki bizde bir eksiklik var. Şimdi YouTube kanallarına bakıyoruz. Şimdi YouTube kanallarına bakıyoruz. Bir bizim mahalleye bakıyoruz. Bir de onların mahallesine baktığımızda sabahtan akşama kadar bana, sana, Cumhurbaşkanı'na, AK Parti'ye oy verenlere, Erdoğan'a hakaretler yağdırıyorlar ama hepsinin birer sponsoru var ve ciddi para kazanıyorlar. Bizim mahalledeki arkadaşlar mesela ben, Mehmet Özışık, Erem Şentürk, işte Turgay Güler ve birçok arkadaş, Abdurrahman Uzun gibi arkadaşlar yayın yapıyor, kılıç sallıyor ama meteleye kurşun atıyoruz. Bu bir eksiklik, bu eksikliğin giderilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ben bütün yetkililere de söyledim. Karşı tarafta bu kadar böyle bir cevval yayın yapılırken, sponsorlu yapılırken acaba bu mahallenin ekonomik sıkıntısı mı var diye birçok kişiye sordum ve cevap verilemedi. İnşallah Eylül ayında yepyeni bir konseptle karşınızda olacağız ve inşallah bizim mahallede uyanır da şu seçimsiz dört yıl diyorlar ya, seçimsiz bir buçuk yıl içerisinde Bizler de bir noktaya geliriz diye temenni ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bu girizgahtan sonra şu Dilruba Y adındaki kadınla ilgili koparılan yaygarayla ilgili sizinle tekrar konuşmak istiyorum. Aslında üzerinde durmayacaktım çok fazla ama bu kadın kameraların karşısına geçti ve AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren herkese hakaret etti.
Şunu da söylemek istiyorum. Buradan destekleyenler olacak. Destekleyenlere de e, hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Geri zekalısınız. Bütün özgürlük haklarınızı tek bir kişiye teslim ettiğiniz için ve Allah'tan da üstün tutup onu taptığınız için, hani bizlere atapotu falan diyorsunuz, ittapar diyorsunuz. Allah'tan da üste koyduğunuz için, sosyal medyanın kapatılmasını desteklediğiniz için, hayvanların katledilmesini desteklediğiniz için hepiniz beyni emcüklenmiş birer gerizekalılarsınız. Bunun da hiçbir şekilde kesilmesini istemiyorum. Ee, yani bayağı destekleyen herkesin gerizekalı olduğunu üstüne basa basa da vurguluyorum.
Ve üstelik hakaret etmeden önce karşısında duran, mikrofonu tutan şahısa burayı sakın kesmeyin dedi.
Hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Geri zekalısınız.
Bu kadar insana hakaret edeceksiniz, devlet harekete geçecek, gözaltına alınacaksınız, tutuklanacaksınız. Ben daha önce söylemiştim. Ayağa kalkacaklar. Bu kadının masum olduğunu söyleyecekler. Bu kadının özgürce ifadesini dile getirdiğini söyleyecekler. Dedim. Dediğim de çıktı. Dünden beri kıyameti koparıyorlar. Vay Dilruba nasıl tutuklanır? Keşke tutuklanmasaydı. Ben bu konudaki görüşümü söyledim. Keşke tutuksuz yargılansaydı. Keşke tutuklu yargılanmak yerine daha önce de size seslendim. AK Partili kardeşlerim dedim. Tazminat davası açın dedim. Keşke bu kadın tazminat davalarıyla boğuşsaydı. Ama Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince tutuklandı. Birkaç gün sonra da çıkacak ve birkaç gün sonra çıktıktan sonra omuzlarda taşınacak, kahraman gibi bize lanse edilecek. Şimdi orta yerde bir video var değil mi? Kadının kendi sesinden toplumun yüzde elli ikisine hakaret ettiğine ilişkin bir video var karşımızda. Montaj değil, yapay zeka tarafından hazırlanan bir video değil. Kadının kendi sesi ve üstelik beni kesmeyin diyor. Ve fakat karşı mahalle, mesela Cumhuriyet Gazetesi manşet atmış. Yurttaşa söz hakkı yok. Ya arkadaş, yurttaşa söz hakkı yok diye bir şey yok. Yurttaşa kim olursa olsun, sana da bana da ona da herkese, sağdan olsun soldan olsun kimsenin hakaret etmeye hakkı yok. E sen bu kadının ettiği hakaretleri toplumun yüzde elli ikisine geri zekalı dediğini görmüyorsun. Ne diyorsun? Ne için tutuklandığını anlatıyorsun. Vay efendim, Dilruba Hanım geçmiş kameranın karşısına tüm yetkilerin tek kişiye toplanmasını eleştirmiş. Sonra da demiş ki ben elin Arabı için yas tutmak zorunda değilim.
İşte bu yüzden tutuklanmış. Ya hiç utanma yok mu sizde acaba ya? Hani yeri geldiğinde bizlere laf ediyorsunuz ya, ilkeli gazetecilikten bilmem ne falan bahsediyorsunuz ya. Gerçekten bu ilkesizliği siz içinde nasıl sindiriyorsunuz? Kadının kullandığı ifadeleri neden yayınlamıyorsunuz da bak bu kadın böyle demişti, bundan tutuklanmıştı demiyorsunuz da efendim tüm yetkilerin tek kişiye toplanmasını eleştirdi. Bundan mı? Yoksa o kıt aklıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın Instagram'ı Haniye için kapattığını söylüyor. Recep Tayyip Erdoğan bir gece kalkıp Instagram'ı kalleşle şehit edilen Haniye için kapatıldığını söylüyor ve üstelik devam ediyor.
Ya şöyle bir şey, yirmi birinci yüzyılın göbeğinde kalkıp da e, parlamenter sistemden çıkıp koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'ne tek adama verirsek o da böyle babasının çiftliği gibi, ahırı gibi kullanır. E, kendi Instagram'ı açık bir şekilde cuma mesajları yayınlıyor ve hatta bunu destekleyenler de var. Tabii ki kullanacak, tabii ki açacak diye. Yani insanlar e, e, bu birazcık şimdi bu dediğim yanlış da anlaşılabilir, başka yerlere de gidebilir, hiç umurumda değil. Yani elin Arabı öldü diye ben neden yas tutuyorum? Beni ilgilendirmez. Tutmak zorunda değilim. Yani kendisi Instagram'ı kullanıyor ve bize bir hafta boyunca zorla yasak uyguluyor. Yani bize resmen bir hafta yas sürecini, hani utanmasa yirmisini de biz çıkaracağız. kırkını da biz çıkaracağız. Sosyal medyayı kullanan, ben influencer falan değilim ama influencerlar var. Ve Türkiye'nin, hatta dünyanın artık yüzde doksanı geçimini Instagram üzerinden sağlıyor. Hiçbir gerekçe sunmadan, hiçbir sebep sunmadan bir akşam çat diye kapattım oldu olmaz. Bir gece yasa çıkartıyor, hayvanlar ölsün istiyor, Allah'ın adıyla hayvanları katletmeye yönelik yasa çıkartıyor. Bir gece oluyor, İstanbul Sözleşmesi kalkıyor. Bir gece oluyor, e, Instagram'ı kapatıyor, sosyal medyayı kapatıyor. Yani tamam anladık, yani ülke buna teslim edildi de babasının çiftliği değil yani. Kalkıp da darbe yap, bu yaptığı darbe, sosyal medyayı kapatması darbe, e, hayvanların katliamının e, bununla ilgili yasa çıkarması darbe.
Tayyip Erdoğan gerçekten Instagram'ı Haniye'ye yas tutulsun <laughs> diye mi kapattırdı? Ya böyle sonra bu kadın bize geri zekalı diyor. Çok akıllı ya. İşte Instagram için kapatıldı, bunun bir haftası var, bunun kırkı var falan filan. Yani, yanisini artık devam etmeye gerek yok. Yanisini söylemeye gerek yok. Siz anladınız. Sadece Cumhuriyet Gazetesi değil, popüler olmak adına ya da algı oluşturmak adına yine bir takım isimler ekranlarda car car ötüyorlar. Bu skandal. Niye skandal? Şimdi Bahar Feyzan işte kadının annesiyle konuşuyor. Vah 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 vah. Kızın kalbi delikmiş de çok dünya tatlısı bir kızmış da şöyleymiş. Abi tamam, dünya tatlısı bir kadın olabilir de Kimsenin kimseye hakaret etmeye hakkı yok. Bahar Feyzan şöyle bir ifade kullanıyor. Alo, vatandaş konuşuyor. Tamam, vatandaş sana yarın geri zekalı derse sen kabul edecek misin? Ya da vatandaş sana daha farklı bir takım ifadeler kullansa sen kabul edecek misin? Alo, vatandaş konuşuyor. Vatandaş da konuşsa, sen de konuşsan, ben de konuşsam kimsenin kimseye hakaret etme hakkı yok kardeşim. Ama hakaret edenin de ettiği hakareti görmemezlikten geldiğinizde bu sizin ilkesizliğinizi ortaya koyar. Başka bir şey değil. Fatih Portakal anlatıyor bunu millete ballandıra ballandıra. Ama o geri zekalı ifadesini kullanmıyor. Orayı es geçiyor. Ben tekrar şunun altını çizerek söyleyeyim. Bizden bir ifade çıktığı zaman mesela Tuğrul Selmanoğlu ne zaman ağzını açsa hemen harekete geçiyorlar. Tuğrul Selman'ı troll diyorlar, yandaş diyorlar, tetikçi diyorlar. Adam görüşünü belirtirken sert ifadeler kullanıyor. Bunlar da hakaret olarak algılıyor ve ondan sonra başlıyorlar yaygaraya. E şimdi sen Tuğrul Selmanoğlu'nun konuşmasını alıyorsun, hakaret olarak kabul ediyorsun. Can ataklılar vesaire hemen dava açıyorsunuz. E bu kadın hakaret edince, aa bak gördünüz mü? Elin Arabı dedi diye tutuklandı. Kardeş, güzel kardeşim, bunların sonu gelmeyecek. Bunları bertaraf etmenin bir tek yolu var. Tembellik yapmayacaksın, pısırıklık yapmayacaksın, bana ne ya demeyeceksin, bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyeceksin. Sen de onlar kadar seni destekleyen, senin görüşlerini savunan, oy verdiğin insanların yanında olan ve sana hakaret edenlere karşı dimdik duran insanlara sahip çıkacaksın. Tek yapman gereken şey bu. Ben bir çığlık attım. AK Partili kardeşim daha ne zamana kadar susacaksın dedim. Sizlerden birçok kişi bana yazıyor. İsviçre'den bir kardeşim yazmış. Diyor ki biz bunlara gerekli cevabı veriyoruz. Biz sosyal medyayı kullanıyoruz ama bunlar bize dava açıyorlar ve ciddi manada bizden tazminat talebinde bulunuyorlar. Ben yurt dışındayım, yurt içine geldiğim zaman hop polis beni alıyor. Gel seninle ilgili böyle bir soruşturma var, ifade vereceksin diyor. E şimdi bir tarafta özgürlükleri savunan, bir tarafta bu Dilruba denilen kadının tutuklanması veya gözaltına alınmasına tepki gösterenler aslında işte bu kardeşimize dava açmış, ufak bir şey havaalanına geldiği anda tak diye gözaltına alınıyor. Yani bir çelişki var.
Ve fakat arkadaşlar diyor ki biz burada tazminat ödüyoruz. Kardeş ben sana susma dediğimde sen sakın ola ki şöyle anlama. Bunlara hakaret et, ana avrat düz git demiyorum ki. Ben sana diyorum ki arkadaş hakaret etmeden bunların fikirlerini çürütme noktasında bir adım at. Olmadı sana hakaret edene dava aç. Şu kadına tazminat davası aç diyorum. Tutuklandı diye bayram yapma, alkış tutma. Sadece sana hakaret eden insanın o tazminatlarla boğuşmasını sağla. Sen nasıl tazminatlarla boğuşuyorsan bu kadının ya da buna benzer insanların tazminatlarla boğuşması gerekiyor. Millete hakaret etmeyeceğiz. Biz fikrimizi beyan edeceğiz ama birbirimize de sahip çıkacağız. Videonun başında bir ifade kullandım. Dedim ki ya Mehmet Özışık beş yılda altmış bin aboneye ulaşıyor YouTube'da. Ben yaklaşık on yıldır daha üç yüz bini bulamadım. Ama bizden sonra gelenler milyonları buluyor. Sen burada tembellik yaparsan, tam da Mehmet Özışık'ın dediği gibi bir mail alma zahmetinde bulunmazsan bunlar bu şekilde hem büyüyecekler hem de tepemize tepemize çıkacaklar ve istedikleri gibi de hakaret edecekler. Susma dedim, yine söylüyorum, susma ve elini değil bedenini taşın altına koy. Lütfen. Hadi bana eyvallah.